Arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber Age of History iki ile Ukrayna serimize devam ediyoruz. Ee, bu arada arkadaşlar bayağıdır video gelmiyordu. Kusura bakmayın, altı gündür video gelmiyordu. Ee, yani bir işlerim çıkmıştı bayağı, yani altı gündür e, video çekememiştim. Şimdi de yeni video ile karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar bu bölümde artık Balkanları toplamaya başlayacağız. Bu arada eyalet haritalarını da yükselttim gördüğünüz gibi. E, yani burada artık e, bir arkadaş yazmıştı. Dedi ki renkleri birazcık daha parlak, parlak yapabilirsin demiştim. Ben dedim ki tamam yapayım. Ee, Balkanları toplayacağız arkadaşlar bu bölümde. Gördüğünüz gibi şu anda Balkanlarda Yugoslavya ve Yunanistan savaşıyor. Ee, yani şu anda Macaristan'ı, Romanya'yı, Yugoslavya'yı toplasam benim için kafi. Bir de arkadaşlar bugün artık bir müttefik almamız lazım. Ee, Çin'i alabiliriz. Çin'le ilişki geliştiriyorduk en son, hatta birazcık daha geliştirelim. Ee, eksi ikiye kadar çıkmış ilişkimiz. Yani artık bir müttefik almamız lazım çünkü e, Rusya savaşına da yaklaşıyoruz. Ben Rus savaşını bir an önce yapmak istiyorum. Ruslardan Kırım'ı tekrardan almak istiyorum. Bu arada e, bir arkadaşlar seride hata olduğunu söyledi. Kırım e, bin dokuz yüz doksan birde Ukrayna'ydı, Ukrayna'daydı. Ama e, şu anda senaryoda Rusya'da. Ben de saçma bulduğum için e, yani hemen Kırım'ı alma, almaya çalışacağım. Evet, hemen bir araştırma yatırımı yapalım. Şöyle ülkemize birazcık e, teknoloji yatırımı yapalım. Güçlensin ülkemiz. Bu arada şu anda on ikinci sıradayız. Yani iyi bir sıradayız. Bu arada burası şu anda Almanların değil mi? Evet. Almanlar en sonda Fransa'ya savaşıyordu. Doğru. Fransızlar e, İtalyanlarla savaşıp İtalyanlardan toprak alıp sonra da Almanlara savaş ilan etmişti. Yani şu anda Fransızların işi çok zor. Çünkü Polonya'da da savaştı. Polonya hatta şu anda Paris'i aldı. Araştırma yatırım yaparken birazcık bunları izlemek güzel oluyor. Evet, sanırsam Fransa bitecek gibi gözüküyor. Ee, Polonya şu anda hala daha Paris elinde tutuyor. Bizim de araştırma yatırımımız bitmek üzere. Ee, şimdi artık e, şu araştırma yatırımımız bittikten sonra, bu arada bir dakika. Ruslarla saldırmazlık paktı bitmiş. Hemen bir daha bir saldırmazlık paktı imzalayalım. Evet, kabul ettiler. Ee, şimdi hız kesmeden artık bir Balkan seferine çıkalım. Araştırma yatırımını keselim bir. onuncu sıraya kadar çıktık, gayet güzel. E zaten şu anda elimde dokuz bin var. E, dokuz bin ordu var. Birazcık daha basarsam ben Yugoslavya'yı falan elime geçirebileceğimi düşünüyorum. Ama ordu sayılarımız çok az. Yani nüfusumuz çok az. Yani çok da nüfusu da yemek istemiyorum bu tür savaşlar için. Çünkü Rus savaşında yardımcı olacak bu nüfus bize. Evet, buralarda birazcık daha fazla nüfus varmış. E, paramız eksiye düşene kadar yani bence kullanabiliriz. Şöyle bazı yerlerden çok iyi, bazı yerlerden de çok az çıkıyor. Şu Çekoslovakya topraklarından da basacağım biraz. Prag'dan falan basalım. Evet, bu arada on ikinci sıraya kadar düştük çünkü çok fazla ordu bastık. Ekonomimiz de birazcık zorlandığı için on ikinci sıraya kadar düştük. Yani ondan sonradan toparlarız. Zaten Balkanlardan alacağımız topraklarla beraber ülkemizi bayağı bir kalkındıracağız. Evet, hemen ordularımızı bir toplayalım.
Ee, siz de gelin aga, şurada bir lan. Heh. Şurada bir toplanın. Tahminim bir otuz bin ordudan otuz bin ordu falan basmışızdır. Yani otuz bin ordu da bence yani Yugoslavya için falan yeterlidir. Tamam, evet, topladık bütün orduları. Bu arada aa, Romanya bizden önce davrandı. Bak sen. Tamam. Ee, şöyle hemen Romanya'yı çıkartalım Yugoslavya'ya dalmadan önce aradan. Lan ne yedim oğlum ben az önce? Bildirim sesim açıkta kalmış beyler, kusura bakmayın. Japon marşı girdi araya bir anda. Ee, şöyle hemen şunları da bir çekelim. Gürcistan ve Romanya bize koalisyon kurmuş. Ee, Gürcistan'la barışalım. Gerek yok şu anda Gürcistan'ı almaya. Azerbaycan da girmiş bize. Yani bayağı büyük bir koalisyon gerçekleşmiş. Tamam, bunlar barışsın. Romanya'yı ben tek başıma da alırım zaten. Hemen şu Romanya topraklarına girelim. Geri alacağız o toprağı da. Şöyle ordularımız girsin bakalım Romanya'ya. Yani Romanya'nın bize savaş etmesi iyi oldu çünkü hani dünyada bir prestijimiz azalmadı. Yani bir savaş ilan etmedik. Böylece dünya bize daha iyi bakacak. Evet. Hemen şurada bir ordu basım işlemi yapalım. Şurada da yapalım. Şurada da yapalım. Ve devam edelim. Evet, zaten çok rahat bir savaş olacak bizim için. Çok zorlanmadan alacağımızı düşünüyorum ben. Girin bakalım. Oo bak. Orada yedi binlik bir ordu. Lan hayır, yanlışlıkla tur geçtim. Abi ya. Şunu mobilden oynamak o kadar zor ki. Yani bir ara deneyimlemeniz lazım P C'den oynayanlar için söylüyorum. Ee, şurada bir üç binlik ordu kalmış. Hemen oraya da bir e, elimize geçirelim. Tamam. Ee, aa evet. Tek, şey kalmadı. Hareket puanı kalmadı. Neyse tamam, orada güzel geri aldık. Evet, toparladık ya. Yani bir anda savaş etmesi bizim için kötü oldu ama yani ordularımızı Allah'tan daha toplarken bu sınırlardaydı. Yoksa Kiev'e gitseler de çok kötü olurdu. Yani onları bir de buraya geri çekeceğim falan. Şöyle çek bakalım orduları. Lan oğlum. Ya valla girin artık şuraya. Tamam. Bitti. Şu toprağı da aldıktan sonra Romanya'nın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet, bütün topraklarımıza geçirdik ve böylece e, seksen altı seksen altı, evet, bütün topraklarını alabiliyoruz. Gayet güzel. Artık Balkanlarda da hakimiyetimizi e, sağlamış bulunmaktayız. Şimdi hız kesmeden hemen bir Yugoslavya seferine gidelim. E, burada yani Romanya, e, Romanya ne oldu diye bakacaktım da teklifi kabul etmiş sadece. Evet, hemen şöyle ordularımızı Yugoslavya sınırlarına koyalım. Yani her yere bir on binlik ordu yeter aynen. Zaten Yugoslavya'nın ekonomide yüz yedi bin. Yeter mi bilmiyorum ama Yugo-, şu anda Yunanistan'da savaşta oldukları için ben hemen savaş ilan edeceğim. Bu fırsatı kaçırmayalım. Lan. He, tamam. Bir an dedim, e, şey eyalet sayfaları benzediği için bu toprak bize zannettim de, e, Türkiye'deymiş. Evet, güzel bir şekilde girdik topraklarına. Şöyle.
Tamam. Evet, çok güzel. Başkentlerine de girdik. Belgrad'a girdik. E, zaten buradan sonra çevireceklerini sanmıyorum. Bir de Yunanistan topraklarını da şimdi kurtaracağız. Yunanistan'la da ilişkimiz gelişecek. Tamam. E, Yugoslavya top... Aa! Askeri izni varmış. Ve dokuz binlik bir orduyla girdi o. O kötü oldu bir tık. E, dokuz bin ordu birazcık sağlam bir ordu. Ya Bulgaristan sen ölmüşsün bitmişsin. Niye buna şey askeri iz- izni veriyorsun ki? Ha, illa seni de mi alalım? Ee, burada ordu basamayız ki aynen. Burada ordu basamayız çünkü daha yeni aldık bu toprakları. Gürcülerle bir barışma, barışmış onlar bizde. Tamam, Allah'tan bizim topraklara yağma yapmıyor. Ya daha doğrusu bizim toprakları alamadı daha. Aa, bu arada oğlum ben Gürcülere teklif gönderiyorum. Ha lan ha, tamam kabul etmişler güzel. E, dur şunu şöyle böl. Sen de şöyle bir gitme. Tamam, şöyle böl. Tamam evet. Yani kaçma kovalamacı oynayacağız gibi bir tık. Şöyle şurada en azından birazcık yavaşlatacak kadar bir ordu basarsak. Yani asimilasyon tam bitmemiş ama. Başkentlerini ele geçirdiler. Biz tekrardan alacağız başkentlerini. Çok güzel. Hadi abi çok az kaldı. Şuradaki orduyu da hemen şöyle böl. Buradaki orduyu getirmemişiz savaşa. Evet sanırsam son toprak. Abi gitme artık bir yere ya. Vallahi bıktım. Boşuna uzadı bu kadar savaş. Tamam bitti. Bu sefer bitti. Aynen öyle. Bu e, Yugoslavya'yı da yenmiş bulunmaktayız ama abi bir dakika dur lan. Sen bana askeri şimdi verirsin değil mi ya? Verirsin verirsin, öyle bir hata yapmazsın. Evet verdi, çok güzel. Hemen şimdi Yugoslavya'nın Yunanistan'daki topraklarına da girelim. Evet e, birazcık da tabii ordu bırakacağım. Bir şey olsun diye yani öyle paldır küldür girersek bir anda Yugoslavya toprakları boş kalır. Gayet güzel. Hemen alalım. Belki de bu toprakları şimdilik Türkiye'ye verebiliriz. Yani burada benim bir bağlantım olacak ya da belki de burada bir Yunanistan kurabiliriz. Ee, bir dakika şöyle bir ben sana da bir savaş ilan edeyim aynen. Çünkü bu toprakların sana gitmesini istemiyorum. Kuracaksan da kendim Yunanistan kurarım yani sana gerek kalmaz. Lan. Heh, tamam güzel. Hemen e, Atina'ya da girelim. Pardon Atina'dayız zaten doğru. Kafam karıştı bir an. Evet Yunan Yarımadası'nı bitirdik. Böylece e, sadece bir toprak kaldı Yunanistan'ın. Evet orada bir ordu da yedik. Aa oraya giremedik lan. Tamam o zaman böyle girelim. Burada bir dakika daha Yugoslavya etmemiş. Burada da Girit'te de bir şey varmış. Güzel oraya aldık ve son toprak. O da bitti gayet güzel. Ee, Yunanistan'ın bütün topraklarını alacağım.
Ya da dur. E, alsak mı almasak mı ya? Gerçi oradan Bulgaristan'a çıkartıp bu topraklarda e, yani kara bağlantısı kurabiliriz. Yani ben o yüzden bütün topraklarını alacağım. Adaları da alacağım. Aynen. Hemen e, bir dakika lan. Yugoslavya'nın daha toprağı varmış. Ha, Sicilya'da toprağı var daha. üç tane toprağı var burada. E, o zaman buradaki orduyu hemen Sicilya'ya gönderelim. Böylece artık ya Macaristan ya hiç sırası değil. Vallahi hiç sırası değil ya. Barış bende. Lütfen. Abi ben şu anda hiç seni çekemem. Kusura bakma. Lütfen barış. Güzel barıştı. Bir de kim lan? Bu toprak... Ha, Yugoslavya gidecek doğru. Bir de şu anda benle kim savaştı? Finlandiya, Finlandiya savaştı. Onunla da barışalım hemen. Güzel. E, hemen şu toprakta Yugoslavya'ya ver de artık alalım ben bu toprağı bir alayım. Tamam. Evet, Sicilya yaptığımız çıkartmada başarılı oldu. Hemen bu toprağı da alalım ve artık şu savaşın sonuna gelelim. Tamam. Evet, bitti. Yugoslavya'nın da bütün topraklarını elimize geçirmiş bulunmaktayız. Ee, hemen şöyle bütün topraklarını alabiliyor muyuz diye bir bakalım. Ee, alabiliyoruz sanırım. Bakalım, hani alabiliyoruz. Çok güzel. Ee, böylece artık cidden çok fazla büyüdük. Yani yedinci sıraya kadar geldik. Bu serinin başında çok az bir e, sıradaydık. Yani çok kötü bir sıradaydık. Şimdi yedinci sıraya kadar geldik. Gayet güzel bir iler-, ilerleyiş oldu bizim için. Hemen şimdi şu hız kesmeden bir Bulgaristan seferine gerçekleştirelim. Yani çünkü şu anda sınır güzelliğimizi bozuyor. Hemen asimilasyonları gerçekleştirelim. Şu Yunan Yarımadası'na aldığımız bütün toprakları asimilasyonunu gerçekleştirelim. Çünkü buradaki e, ekonomi gerçekten iyi bir ekonomi. Bu arada askeri erişimimiz daha bitmemiş. O yüzden e, oradan geçebiliyoruz topraklarımızdan. E, şuradaki asimilasyonları bitirelim artık. Bayağı bir toprak elimize kattık. Gelirimiz de on beş bine kadar çıktı. Bir de daha asimilasyonları da bitirmedik. Asimilasyonlar bittiğinde çok fazla e, şey gelecek. Evet. Geri kalanları da bence şu anda kalabilir. Tamam, bu orduları bir toplayalım. Hemen Bulgaristan seferine gel, e, şey yapalım. Gönderelim bu orduları da. Şimdi şuraya şöyle bir beş bin, beş bin, zaten beş bin bile yeter. Çünkü ekonomileri e, kaç kalmış? dört bin kalmış. Sadece toprakları şöyle e, orduları koyacağız ve hemen Bulgaristan'ı elimize geçireceğiz. Bu arada bizim Türkiye ile ilişkiye de bakmamız lazım. Türkiye ilişkimiz eksi yirmi üç. Bu kötü bir ilişki. Yani onu bir e, şöyle bir artı on falan yaparsak gayet güzel olacak. Evet, Bulgaristan'da bitirdik. Böylece artık e, Balkanlardaki topraklarımızla Yunan Yarımadası birleşti. Yani buradan artık bir kara bağlantımız var. Çok kolay bir savaş oldu bu arada. Yani direkt girdik. Zaten dört bin ekonomileri kalmış. Hemen başkent Kiev'e ordularımızı gönderelim. Bayağı bir ordu tutuyoruz. Bu arada bizim artık Rus sınırına da e, ordu koymamız lazım. Çünkü Ruslarla aramız yani artı, artı otuz sekiz olmasına rağmen şu anda ne yapacağı belli olmuyor. Yani bir anda saldırabilir bize. Yani adam Amerika ile savaşa girmiş. Bize de girebilir. O yüzden hemen şey yapalım. Yani kendimizi garantiye alalım.
Evet, bir orduları toplayalım hemen. altıncı sıraya kadar yükseldik çünkü asimilasyonlar devam ediyor. Asimilasyonlar da gelirimize iyi bir şekilde yansıyor. Evet, bitmeyen asimilasyon, asimilasyon var mı? Bakayım. E, yüzde yetmiş dokuza kalmış. yüzde seksene kalmış. Tamam, geri kalanları da okey. Şu anlık kalsın. Ee, sizce de şu an şeyimiz yok. Güzel. Oha, Çin mi? Çin'in burada ne işi var lan? Oha. Bu arada Fransa'yı bitirmişler, evet. Fransa baya baya bitmiş. Ama daha nerede toprağı var lan Fransa'nın? Allah Allah. Bu arada Fransa Venezuela ile bile savaşa girmiş. Yani onu nasıl becerdiğini anlamadım ama. E, bu arada şu Kıbrıs'ı bir toparlasak mı ya? Kıbrıs'taki o e, bölünük düzeni bir tamamlayalım. Bir kendimize getirelim orayı. Hatta aynen lan Kıbrıs'a gitsin şu Kiev'deki ordular. Hemen şimdi e, şeyleri verelim. Teknoloji puanlarını. Tamam, evet. yedi tane. yedi tane ekonomi büyümesi, yedi tane de nüfusa verdim. E, şimdi bir yatırım yapalım. E, mallar yatırım yapalım ya. Çünkü nüfusumuz gerçekten çok kötü bir seviyede. Yani iki milyon nüfusumuz var. Gerçi çok da kötü değil lan. Rusya'nın bile iki milyon şeyi var. Evet lan, iki milyon aslında iyiymiş. Rusya nasıl iki milyon? O çok garip. Neyse. O zaman Rusya'yı mallarda geçmeye çalışalım. Yani ekonomide geçemezsek mallarda geçeriz biz de. Hemen şimdi güneye savaşımı ilan ettim. Hemen orayı da aldım. Bir de şimdi kuzeye de savaş ilan edeceğim. Aa, bir dakika. Bunlar Türkiye'nin vasalı. Şöyle yapacağım. Ben direkt buna savaş edeceğim. Zaten bunlar İran'la savaşta. Direkt burayı alacağım. Ee, Türkiye'yle de direkt barış imzalayacağım. Türkiye benimle bir savaşa girsin. Aynen girdi. Hemen şu toprağı alıp barışacağım sizle. Gayet güzel. Hemen Güney'le de barışımızı imzalayalım. Evet. Bu kadar basit. Yani bildiğin arkacılık e, sanatı yaptık. Yani İran'la savaştayken direkt Türkiye'yi kullandık bildiğin. Ve Kuzey Kıbrıs'ı da ellerinden aldık. Evet, Kıbrıs'ı tamamladığımıza göre artık Kiev'e gidebilir ordular. Başkente gidebilir. Şöyle asimilasyonu bir tamamlayalım. Zaten iki tane toprak aldık. Çok da fazla bir toprak almadık. Bu arada yani sınırlar şu anda çok da iyi gözükmese de yani yüz otuz bir eyalete sahibiz. Ee, yani iki katından daha fazlayız şu anda Rusya'nın. Yani daha doğrusu onların iki katından fazlayız. Yani başladığımızda çok az toprak parçamız vardı. Şu anda gerek Balkanlar olsun gerek Baltıklar olsun gerçekten bayağı iyi bir şekilde toprak elde ettik. Ee, şimdi İtalya ile bir savaş gerçekleştirebiliriz zaten. Hani bayağı üstümüz onlardan. İtalyan, hem İtalyan topraklarını hem de şuradaki e, Hırvatistan ve e, Avusturya toprak yok. Ne toprağı lan burası? Avusturya toprağı değil mi? Evet, Avusturya topraklarını alabiliriz. Bu arada Polonya barışmış. Yok, barışmamış. Aga Fransa'da nere toprağı var lan? Çok garip. Şu mu diyeceğim? Yok, değil. Allah Allah, çok garip. Bakıyorum ama Evet, Fransa'nın toprağı hala da gözükmüyor. Neyse, garip. Ve beni çok ilgilendirmiyor. Ben şu an Fransa'ya zaten savaşta değilim. Ee, o zaman arkadaşlar bugünlük bölüm bu kadar olsun. Biraz kısa oldu ama e, yani bence güzel, zevkli bir bölüm oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.